Evrene yolculuktan herkese merhaba. Ben Atilla. Sağlıklı olmak için şifa telkinlerini gece yatarken 21 gün boyunca dinleyerek zihninizi kodlayacaksınız. Hayatımıza mucizeleri çekmeye hazırız. Şu an üzerimde bembeyaz bir bulut belirdi. Işıl ışıl parlıyor. Bu şifa dolu bulut benim için gönderildi. Bana getirdiği tüm şifayı sevgiyle kabul ediyorum. Tüm bedenime şafi olan ilahi buluttan şifa akıyor. Ben tüm hücrelerimin şifalandığını izliyorum. Başımın üzerinden ayaklarımın altına kadar huzur veren bir enerjiyle kuşatıldım. Tüm hücrelerim sağlıkla parlıyor. Bedenime bugüne kadar bana büyük bir özveri ile hizmet ettiği için teşekkür ediyorum. Bedenimi her haliyle, her durumda ve koşulda kabul ediyor ve seviyorum. Kendimi şafi olan ilahi güce teslim ediyorum. Şimdiden iyileşme başladı bile. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bedenime doğru akan şifayı tüm kalbimle kabul ediyorum. Şükürler olsun.
Tüm bedenime akmakta olan şifa enerjisi hemen onarmaya başladı bile. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şu anda şifalanması gereken tüm hücrelerim kendini sağlıklı olma haline açıyor. Tüm şifa ve onarım hızla ve çabasızca gerçekleşiyor. Bedenime sağlık, huzur ve mutluluk doluyor. Sağlıklı olmaya ve sağlıklı yaşamaya izinliyim. Sağlıklı yaşamayı hak ediyorum. Bedenim için sağlıklı seçimler yapıyorum. Evet, şimdi, şu anda gerçekleşen şifayı kalbim sevgiyle taşarak kabul ediyor. Sağlıkla yaşamanın bana getireceği nimetlere kendimi açıyorum. Muhteşem, harika, mucize. Artık her açıdan sağlıklıyım. Artık her açıdan afiyetteyim. Şafi olan ilahi güç tüm bedenimi şifalandırdı. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun.